Bu ne olacak? Haber mi? Belgesel mi? Ne? Hadi.
Alıyorum.
Andız.
Tamamdır.
Bir ağaçtan kaç kilo çıkı dökülüyor mesela?
Ağacına göre fark eder.
Ortalama.
Yani bir çuval çıktığı da oluyor, iki çuval çıktığı da oluyor. 30 kilo, 40 kilo, 50 kilo.
Tek tek mi kırıyorsunuz böyle?
Tek tek kırıyoruz.
Aynen öyle zaten, o şekilde katman lazım.
Kaç saat kaynıyor?
18 saat, 20 saat civarı. Mevsimine bağlı. Şu anda tam olgunlaşmış vaziyette. Bundan 2 ay önce veya 1 ay önce toplamış olsaydık daha fazla sürerdi.
18 saat mesai böyle mi?
Evet.
Şu anda bu taşmak üzere. Oraya ben desteğe gelebilirim ama çekim. Alttaki yaklaşılmıyor babam.
Efendim ben Hasan Tu, Aladağlıyım. Burada yaşıyorum. Burada çalışıyorum.
Evet. Burası neresi?
Burası Aladağ Meydan Yaylası Mavriyan mevki.
Kaç rakımdayız şu an?
Şu anda 1350 rakımdayız.
Ne ormanının içindeyiz?
Burası Ardıç, Ladin, Göknar, Sedir. Öyle bir karışık bir ağaç, orman. Daha yüksek.
Doğayla iç içe.
Evet.
Kaç yıllık ağaçlar?
Bu ağaçlar 100 yıldan fazla, 100, 200, 300, 500'e kadar gidiyor. Yani çok yaşlı ağaçlar var burada. Onlardan andız ağaçları var. Ardıç, bir çeşit ardıç cinsi. Andız ağaçlarının kozalaklarını topluyoruz, meyvelerini. Bunların şeker oranı çok yüksek meyvesi. Bunları kaynatıyoruz. Yaklaşık 18-20 saat.
Evet, biraz evvel çektik. Çok zorlu, günlerce süren bir mesaisi var.
Evet. Evet, evet. Önce işte bu ayları bekliyoruz meyvenin olgunlaşmasını. İşte Ekim sonu, Kasım ayı gibi.
Daha yukarılarda var, 1700-1800 metre yüksekte bunlar. Bunları oralardan topluyoruz. Dağdan çuvalları toplu yere döküyoruz. Ağaçlar 20 metre, 15 metre yüksekten döküyoruz. Onları çuvallara doldurup aşağı yola indiriyoruz. Oradan da buraya getiriyoruz, kırıyoruz. Suya ısıtıyoruz. Suda 2 gün bekliyor. Sonra da kaynatıyoruz. İşte 18-20 saat kaynatıyoruz. Su buharlaşıyor. %10 falan civarında da bir pekmez çıkıyor. 700 kilo falan litre su var. Bundan içinden işte 60-70 kilo bir pekmez çıkar. Şimdi bu iğne yapraklı ağaçların şeyleri çok fazla, faydaları. Oksijen tüketimi fazla. Oksijen temizleme oranı çok fazla diğer yapraklı ağaçlara göre. Tabii insana da faydası var. Boğazdaki astım, bronşit, nefes darlığı bunları açıyor. Yani içinde çeşitli vitaminler var.
Talep nasıl?
Ya tanıttıkça, insanlar tanıdıkça talep artıyor. Yani şu anda bizim bölgenin dışında pek bilen yoktu ama şimdi yavaş yavaş pandemiden dolayı biraz daha tanınır oldu, bilinir oldu. Evet.
İlk tadına bakanlar
Evet, çok şekerli diyorlar. <laughs> Halbuki şeker kendi oranı.
mesleği yani ek gelir olarak
Köyde vakti olan yapıyor. En azından kendisine çıkarıyor yani. Satması, ticari olarak yapması da kendi kullanımı için yapıyor. Bizim gibiler de işte çıkarıyoruz, satıyoruz. Adana şu anda kilosu 150 lira.
kaça satılıyor?
Kilosu demem de kavanozu 1 litre kavanoz 800 gram 9 gram falan geliyor. 150 liraya veriyoruz.
Ne söyleyeyim, çok zor bir şey, güzel bir şey. Anneannelerimiz, ninelerimiz yapmış. Onlardan gelen bir şey, yoksa çok yani o para için yapılacak bir şey değil de. Alışmışız biz bunu, vakti geldiğinde yapıyoruz yani. Pandemiden dolayı buraya gelip tam olarak yerleştim. Çok mutluyum. Yani tam olarak doğanın içinde yaşıyoruz, her türlü güzelliğini. Şimdi bu salladığımız ağacın üzerinde diğer senenin meyvesi de var. Ham meyve de başında. Seneye bu ayda toplayacağız o ham meyveyi.
Bir andız olgunluğa ulaşmak için 18 ayda mı yetişiyor?
18 ay. Şu anda salladığımız olgunlaşmış andız. Başında kalanlar seneye.
Bu pekmez hali.
Evet, pekmezimizin olmuş hali. %100 doğal.